Arkadaşlar, o Nerdlerden birinin bölüm, bölümüne daha birlikteyiz. Ben Kaya.
Ben de Cem.
Ee, Cem'le M C S G'de takılmacaları çek çekmeyi düşünüyoruz. Öyle değil mi Cem?
Ve bunu her zaman demekten sıkıldım.
Evet. Ee, işte sen beni izle, tamam mı? M C S G'de takılmacaların ilk bölümü bu arada arkadaşlar. Beşinci değil.
Oh my diamonds.
Diamond'ım, ben de ayakkabı buldum.
Set dizdim ben, sen kafayı.
Ne diyorsun lan?
Bana bak, önündeyim. Arkandayım.
Arkandasın. Sana bakamam, sen bana bak.
Kafayı yemedin sen. Buradaki sarmaşıktan çıkıp chest'i almadın mı harbiden?
Almak istemedim. Yok.
Oo, iki diamond.
Hadi be.
Yes. Bir chest bulun bana, chest.
Aa, hayır. Ah, oh. Düşüyordum.
Ben burada hoplamadan giderim. Korkuyorum abi.
Korkma. Bu sefer biraz önce arkadaşlar bu map'te oynamıştık. Ben düşmüştüm. Ben düşmedim.
Aynen fail olmuş.
O düştü. Sonra ben adama dalmaya kalkıştım. Ben sonra bir tuzağa düştüm. Ama Kaya abimiz.
Ben full setim, sen hala Elizabeth'sin ha. Bana oradan hemen bir stick bul.
Gel lan.
Bana hemen oradan bir stick bul.
Stick mi? Buluruz. Nice sticklere. Dur, oradan değil, gel buraya. Çoklu chestler buradaydı.
Oo, taş kılıç.
Gel buraya. O benim. O benim. Gel.
Dur birader ya, ben buradakileri sömüreyim.
Geri, geri dön abi, geri.
Ben buradakileri sömüreyim.
Stick istiyor musun, istemiyor musun?
Ben buradakileri sömüreyim mi?
Tamam, sömür abi.
Deliydi o adam ya.
Oha, bir şey daha.
Sana taş balta buldum.
Eyvallah. Ben de iron buldum kendime. Ayakkabım var mı?
Hı, ben, setim oğlum ben.
Full set.
Aynen. Tek pantolonum değildi.
Demir.
Bak bana, arkandayım.
Bakayım. Oo.
Bir chest açtım, adam chest'in hiçbirini almadı. Ben aldım. Altın elma da buldum. Oo, kesin burada bir şey var ha.
Baktım baktı. Aldım ben. Bir altının var mı?
<laughs> Oh, oh, bana hemen stick bul. Burada çalışma masası var.
Altının var mı? Altın.
Ha, daha demin aldıydım ama bulduydum da almadım.
Al. Onu bul. Altın kılıç yapacağım kendime.
Gel gel. Burada bir yerdeydi. Şu, buradaki chestlerde.
Ben de kılıçlı olayım diye.
Şurada bir yerde. Şurada bir yerde.
Oha, balık falan almadın mı?
Almadım. Ah, burada. Al.
Altın kılıç için özenmiş. Şimdi ikimize de stick lazım. Gel beni izle. Stick istiyorsak gel. Böyle.
Ama ilk ben ilk önce bana bulalım çünkü ben sana taşı veririm.
Tamam tamam. Merak etme. Zaten sadece altın artistik olsun diye. Altın dene artistliği kaldıysa.
Dur bir dakika oğlum, sen buradaki chest'i bilmiyor musun?
Oha! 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 İki tane iron buldum.
Oh mis.
Mis, güzel.
Oh.
Iron kılıç. Bu el bizim.
Yüzde yüz olması lazım yani bu yerin bizim yer.
Ama full iron olamaz galiba.
Şu Diamond Sword yaptığım anda tamam, yer bizim. Öyle what you what yapacağız.
Dur.
Ben şuradakine giriyorum.
Ben buradakini Sen de gel.
Sana stick bulamadım desem inanır mısın?
Çünkü kendim, ben kendime şimdiden kılıç buldum. Ayakkabı istiyorsan.
Ben şuraya bir atayım şunları.
Oh. Biraz sonra lava atarsın.
Attım bile çoktan.
Oo, diamond var. Bol chest'li bölüme hoş geldiniz.
Ben benim de.
Alabildiğiniz kadar alın. İnanır mısın, hala stick bulamadık.
Hayır, stick bulamadım. Oğlum stick yapmadan geçirirsem ben bu bölümü. Kafayı yerim vallahi.
Oğlum stick yok lan.
Aa, stick yok.
Oğlum stick yok.
Heyecanlandırdım değil mi seni bir anlık için?
Stick yok abi, gerçekten stick yok.
Gerçekten burada da yok. Adam var arkanda.
Hop.
Ve öldü.
Neden bunu önceden söylemedim?
Hadi senden stick çıksın.
Oba.
Aa, çıktı dört tane hem de. <laughs>
Oha. Benim için iron kılıç.
Altı tane ayranım var. Sen neyin kafasındasın?
Oha. Chestplate değil, ay ayak ayakkabılık yap.
Zincir var ya.
O zaman nedir yap?
Şimdi ben o çalışma yerini ner- nereden bulacağım?
Bak nerede söyleyeyim mi? Dümdüz git abi.
Hı hı. Gidiyorum.
Bekle abi de. Bekle.
Bekleyemem. Sen bir de uçuyorsun.
Dur ben senin rakiplerine bakacağım.
Sen bir de uçuyorsun ya.
Video, o iki kişi team. Bir tanesi full iron'a yakın.
Ben de. Hatta full iron sayılırım.
O da full iron sayılır. Bir tanesi seninle aynı durumda. Ama diğer kılıçlı değil. Bir tanesi full leather taş kılıçlı.
Ben de diğer sıkacağım. Şuradan bir yerden. Stick mi?
Bir tanesi full diamond falan.
Aha buldum. This is Diamond Sword.
Hele.
Oh yeah.
Bakayım bana bak. Tam arkana bak ve bana göster.
Dıdıdın.
Oo, taş kılıcı bırakma lan. Oğlum taş kılıcı bırakma, alırlar.
Alsınlar ya.
Alsalar. Oha, bir tanesi yere düştü. Bir tanesi düştü.
Öldü değil mi?
Öldü. Yere düşerek öldü. Babam.
Şimdi ben bir e, en iyisi ayakkabı yapayım bundan. Ya da bir tane daha iron bulup pantolon mu yapsam? Yok yok ya, en iyisi ayakkabı yapmak.
En iyisi ayakkabıdır abi. Kaliteli ayakkabı.
Aa, yarım armor fazladan verdi. İyi güzel olayı. Tüyleri bırak.
Şu an bakayım ayakkabıdan kaç tane iron kaldı?
İki.
İki. İki ile de şeref iron kılıcını.
Hayır. Diamond var oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Golden Apple'ım da var.
Bu senin.
Yani olması lazım artık.
Diyor kılıç.
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Nerede çıkacağım? Ha tamam.
Stick bulamamanın özgürlüğü.
Buldum ki.
Ama sonra bulam, sonra buldum.
Ben sana adam arkanda dedim. Sen bakmadın.
Bakamadım. Chest açtım.
Adam arkandayken nasıl chest açmayı planlıyorsun?
Oha üç kişi. Oo deathmatch. Bu video geliyor mu? Geliyor.
Nah geliyor.
Sen varsın.
Ya ben pro oldum da yani gelir yani. Anlatabiliyor muyum?
Bir de kazanıyormuş.
Kazanırsam
Sana benden çikolata.
Ülker isterim bunu.
Ülker çikolata. Bak.
Texas Mogas peynir. Oba.
Ee, en altta biliyorsun. Aa! En altta şeyler var.
Ne var?
Chest.
Uuu chest.
En altta gemi.
Abi bir pantolon bulayım bak, armorum yok.
E, geminin en altında vardır.
Hadi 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 hadi.
Gel abi bak. Dümdüz gel, dümdüz gel. Öyle dümdüz gel.
Böyle.
Arkaya gel. Tam arka. Tam arkan. Dümdüz gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şurada merdivenlere in.
Aa, zaman yok.
Geçmiş olsun.
Hadi sıçtık.
Ben dedim sana.
Bence bunların ikisi team değilse abi.
Team. İşte team. Hadi.
Ha ha ha.
Dın dın dın. Benim abi yaylı okum vardı, kullansana.
Biliyorum. Hadi lan birini alsam birini almam.
Birisi teamiz yazdı.
O birini aldım. Birini aldım.
Oo!
Oho. Oha otuz beş ve otuz altı point.
İşte şampiyon.
otuz beş ve otuz altı point geldi ikisinden de.
Helal. İşte arkadaşlar.
Abi nasıl bir tarama yaptım şu an, mouse'a öyle bir abandım ki mouse kırılmış olabilir.
Evet arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Arkadaşımız Cem kazandı.
Proyum ben.
Pro. O bir pro arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Esen kalın. Görüşürüz. Bye.